Hepinize merhaba.
Evet, bugün futbol oyunu oynayacağız.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Nasıl futbol ya? Şaka şaka, ben biliyorum. Siz arkadaşlar gelmeden azıcık biz oynadık.
Evet.
Ben öğreneyim diye.
İyi. Çocuk futbolundan daha iyi.
Evet, çocuk futbolu daha kolay. Çocuk futbolunu bilmeyenler çocuk futbolu yazıp böyle bir tane çocuk böyle şey gibi, Ronaldo gibi böyle koşan bir şey. Ayağında da top vardı galiba. Oo, kupayı kaldırdık. İşte bu.
Az önce gördüğünüz resmi. Bir tane Ronaldo var, topa vuruyor.
Nasıl gördüler?
Bir tane Ronaldo vardı ya şurada. Topa vuruyordu.
Evet. Öf, ben onu mu diyorum, çocuk maçında diyorum. Ne takım olalım?
He. Bence sondakini olalım.
Kalma.
Senin sondaki Türk takım bu arada.
Ha, tamam. Sondaki Türk takımda 66. 66 mı olalım?
21 olak mı?
Hayır ya, ben 66 olmak istiyorum. Artık yeni futbolcu olduk. Oo, Beşiktaşlar'da mı savaşacağız? Bunlar gerçek oyuncu mu hepsi Ertuğrul bunların? Yoksa bazıları bot mu?
Hepsi bot.
He.
Ya da gerçek de olabilir, bilmiyorum.
He.
Sen niye havadan atmıyorsun? Havadan atmak için
Hadi ya.
versene bir havadan atayım.
Hayır hayır hayır. Ertuğrul şimdi olmaz. Çok kötü iş. Hadi ya, tuttu gene anasını sattımın adamı.
Bir göstereyim. Atayım mı?
Dur dur.
Direkt vursana Seyfi o zaman.
Wow.
Atar mısın ha?
Şu çizgi.
Oha lan.
Küfür etme lan, videodayız. Neden bu izin vermiyor?
Tabii oha dedim ya. Oha küfür mü?
Hı?
İyi yaşamak senin nesbitinde.
Oha küfür mü?
Evet. Sayılır.
Çok sayılmaz da.
Ben şuna vereceğim ya. Hadi bakayım, aldık aldık aldık. Tamam, şimdi buradan vurursak. Hadi tuttu tuttu. Tamam şimdi. Şunu şuradan vur. Sen pas al pas al. Ya beynin.
Zaten şuradan gol atsaydı offside olacak.
Ne yapacağız lan?
Sevi offside.
Ha hadi.
Sevi offside değil ama. Offside olması lazım.
Biz mi kullanıyoruz offside'ı? Bizde offside.
İyi yaşamak senin nesbitinde.
<laughs> O offside yok lan oyunda.
Evet, oyunda offside yok.
Aa. İki yıldız almışız ya. Biz vs Bursasporlar.
Trabzonsporlar.
Trabzon muydu?
Sen niye Trabzonspor'a Bursa diyorsun?
Hadi.
Çalımlamamız lazım adamı. Çalımladık. Çalımladık mı lan biz?
Hayır. Az öncekini çalımladık bu arada.
Ben atayım mı onu? Hadi bu.
Evet dur dur. Adam pas atacağım. Aa.
Gerek yok ki, direkt at. Sen ben yapacağın şey tıklayayım. <laughs> Bunu da ben oynayayım hadi.
Eltuk. Neyse. Son. Bu son. Aa biz mi o mu çıkardı?
Evet. Ve biz niye kafa atıyoruz?
Gol!
Hadi bunda ben oynuyorum. Ben oynuyorum bunda. Kolay.
Arkadaşlar şimdi Elçin yenilmesini görün. Gülelim azıcık. <laughs> Bak.
Ben bu arada bazen eğlencesine yeniliyorum. Eğlencesine ama. Başlayalım.
Ona vereceksin zaten. Gol atma bence. Tutar adam. Ya. <laughs> Arkadaşlar Eltuş kaleci tut.
Bir tane daha atayım mı? Yapayım mı? Al. Al topu.
Bence kaleye atmaya çalış.
Sen de.
Hadi bakayım. Attı lan. Şimdi ben de. Sıra sıra arkadaşlar.
Evet.
Bence bu videoyu iki kere çekelim. Yani iki oyun çekelim. Nasıl? Ya diğerin başka oyun kalmaz zaten.
Una var.
Uno vardı. Uno'yu çekelim diyeceğim de. Abim diğer oyunlara izin vermiyor. Aa, Roblox'ta böyle düzgün oyunlara izin veriyor. Roblox'ta düzgün oyunlar oynayabiliriz. Parkur yapabiliriz.
Uno'ya niye izin vermiyor abim?
He?
Uno'ya niye izin vermiyor?
Uno'ya izin veriyor. Dedim ki bununla Uno'yu oynayalım mı dedim. Bununla aynı zamanda bunu aa biz 3 gol mü atmışız lan? Onlar 3 gol atmış. Biz biriz lan. Onlar 3. Hadi bakayım ya, aldı kaleci.
Yok lan demek de herhalde küfür değildir.
Herhalde.
Bizim sınıfta öğretmen lan deyince ne saygısız kelime söyledin diye bağırıyorlar.
Ya kaybettik. Aa bu da güzel bir şey ama gerçek değil. Bence bu gerçek değil Ertuğrul.
Evet, imkansız yok. İmkanı yok.
İmkanı yok. Gerçek olmasının imkanı yok bunun. Arkadaşlar size de söyleyelim. Bazı oyunlar gerçek değil.
Evet. Minecraft'ın çakması var mesela.
Evet mesela böyle lavdan golem yapıyorlar diyorlar.
Evet.
Onu şey yapıyorlar. Eskiden yüklemiştim ben.
Evet.
Eskiden abim izin veriyorken. Çok yalan yani, bildiğimiz kuru iftira.
Evet. Hem de bazı eşyalar bile yok.
Hı hı. Mesela netherite eşyalar yok bir tane Minecraft'ta.
Bir tane Minecraft'ta hem farklı sürüm
Aga ya nereye atacağım ben?
Evde netherite eşyalar yok. Ha, netherite vardı. Şuradan şut çeksene.
Aa biz mavi miyiz?
Evet.
Benim beynim yandı. E biz kırmızı değil miyiz?
Ben de. Ben de mi?
Evet, o gün geldi ve Honor of Kings çıktı.
Zaman videonun.
Aşağıdaki linkten hemen indirebilirsiniz. Yüzlerce kahramanı olan
Videoyu ne zaman bitirek?
Birazdan bitiririz. Tamam.
Bekle dur bir iki tur daha oynayalım. Aklımda çok kaldı. Biz mavileriz şu an.
Ben de değil mi Seyfo?
Evet şu dur azıcık ben oynayacağım. Bir tur daha oynayayım, sen de iki tur oyna.
Tamam.
Sıkışık yere gönderdik ya. Ha tamam. Go! Ay.
Direkten döndü ya. Bu arada bu oyunu
Huhu! <laughs> Ya havaya uçurmak istediğim zaman uçuramıyorum. Uçurmak istemediğim zaman uçuruyorum ya. Benim işim çok saçma bir şey.
ben al kanka sen şu topu. Sen de şu
<laughs> Bir bu şu an. <laughs> Aga bir şey yok, sen çok kötü oynuyorsun. Aga niye her kaleci tutuna ıı diye bağırıyorlar?
evet
Iıı.
diye bağırıyor.
Sen bir tur daha oynayacaksın. İkimiz değil.
22-22 geçiyor.
Wait, hold on. <laughs> It's colored.
Nereden bak gerçekten geçiyor.
Nasıl lan 22 mi? 22'miş. Sıfır anladım. Ben bir oldu zannettim saat.
Al kanka sen topu.
Kanka bence şu yıldızlıya ver. Aga oradan gol itmeyecek işte, ben sana yıldızlıya ver dedim. Aga sen iki tur oynadın.
Tamam.
Üçüncü tur bende.
Ne? İki tur oynayak verek. Öyle.
Bak şimdi şu yıldızlıyı atacağım, tamam mı? Bu yıldızlıdan alacağım. Sonra buraya vuracağım, gol.
Seyfo, anne sana birazcık daha oyna desen sevinir misin?
Sevinirim.
Anne sana hani birazcık daha oyna diyor ya, kaç dakika oynamanı izin veriyor? 30 dakika falan mı?
10 dakika 20 dakika falan.
Evet. En fazla zorlarsan 30 dakika verir.
Bence bu cırt cırttan bence bu kadar yeter. Ah sakal. Üniforma.
Türkiye.
Bence bir olalım bu sefer. 43 mü?
Ya bence 14 olak.
14 mü? Oğlum ya.
Orta olak bu sefer de.
Oğlum bir kaleci değildi. Kaleci olalım mı?
Olak.
Kaleci olmazsak üzülür müsün?
Evet.
Video zamanı.
Zaman kaç?
8 güzel.
Bence bu kadar yeter yani. Ben bu kadar... Bu ne?
Ya bence oynayak ya biraz. Sen biz kaleci olmadık.
Zaten oğlum şey yapıyoruz biz.
Antrenman mı?
Antrenman.
Antrenman değil de işte çalışma.
Hı hı. Hadi ya, çok zor.
Ya ben de oynayayım mı, sen iki tur yaptın.
Bekle dur. Hadi adam çok iyi tutuyor.
Ben de 3 tur oynuyorum.
Adam orada çok iyi oynuyor.
Ben de 3 tur yapıyorum.
Tamam adam ama çok iyi oynuyor bak. 3 tur sen oyna sonra bitsin.
Tekte gol atarsam şaşırır mısın?
Tek gol atarsan abartı şaşırırım. Ben atamadıysam sen nasıl atacaksın? İkinci de gol atarsan abartı şaşırmam ya. Yana niye at diyor adam sana? <laughs>
Üçüncü de gol atarsam şaşırmazsın herhalde.
Adam sana yana at diyor. Bir yana at bakayım. Yanda ne var? Sağ veya sola at diyor. Anlamadım ki. Gol attı.
Nadir miydi bu?
Nadir attın lan. Bir kere daha yapacağım. Ben de bir kere yapacağım.
Bu gol atam çok basit ya.
Oo. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun.
Şimdi ona çekek.
Evet. Buna videosu şimdi geliyor. Bay bay.